Bildiğiniz üzere bugün Çanakkale Zaferi'nin 106. yıl dönümü. 106 yıl önce oradaki bugün rahmetle andığımız şehitlerimiz, atalarımız Çanakkale geçilmez diyerek vatan savunması için bedenlerini siper ettiler ve bize bu vatanı emanet ettiler. Biz kendilerini anmak babında Gebze'deki şehitliğimize geldik. Şehitliğimizde kendilerini anacağız, Fatiha'mızı okuyacağız. Bu amaçla buraya gelen yönetici arkadaşlarımızla birlikte kısa bir anma programı yapacağız. Bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Paşa olmak üzere bütün şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Bütün gazilerimize minnetlerimizi sunuyoruz. Vefat eden gazilerimizi yine rahmetle ve minnetle anıyoruz. Bu vatan hepimizin, bu uğurda şehit olan bütün şehitlerimizin, bütün emek veren gazilerimizin emeğini, verdikleri bedeli unutmayacağız. Buna sahip çıkacağız. Bu konuda Gebze İlçe Başkanlığı olarak da son derece kararlıyız. Duruşumuz nettir.